Vallahi yine çok şıksın. Ben böyle pejmurde kaldım ya.
Ay çok çok sen de tatlısın canım. Ben süslendim. Oo, çok güzelmiş burası.
Beğendin mi?
Çok.
Ben de çok severim.
Hı. Evet.
Ambiyans filan. Ne içersin?
Alkolsüz bir şey.
İyi oldu olacak, ben de ayran içeyim bari.
<laughs> Ya yok ondan demedim. Yani biz böyle bir ortamda ilk defa birlikte oluyoruz ya. Şimdi alkol falan.
Ya aşk olsun sana ha. Ben böyle bir şeyden faydalanacak bir adam mıyım ya?
<laughs> Yok öyle bir şey olmaz. Bunun üstesinden gelirim zaten de.
Nasıl yani?
Ya Emir, alkol bana yaramıyor. Baştan çıkıyorum. Sonradan pişman olacağım şeyler yapıyorum. Pistir benim sarhoşluğum.
Ne olacak canım ya? Allah Allah. Ben buradayım. Korkacak bir şey yok.
Ay çok sıcak oldu burası. Yanıyorum ya.
<laughs> Su veren itfaiyenin ortamını sikeyim ya.
Ne?
Birer tane daha diyorum. Hı? Akalım mı?
Y- Yok ya, başına bela olurum vallahi.
Ya ne olacak ya? Vuralım gitsin be. Ha? Ver ver.
Make my own dough, don't ask nobody for nothing. I'm an independent diva with a style that you love it, so check it out. Check it out. My own decisions, I don't want no opinions. Calling all the shots and I don't need nobody's permission. Check it out. Check it out.
Seni istiyorum.
Check it out.
Wow!
Woo! Nasıl gidiyor?
Süper.
İyi iyi. Birer tane daha.
Ya Emir şaka yapmıyorum ya. Edepsizleşiyorum sonra.
<laughs> Ya işte ben de ne kadar edepsizleşiyorsun onu görmek istiyorum. Anlasana ya.
Gel. Gel. Ne haber lan? Göt.
Ne yapıyorsun ya?
Ay bira gaz yaptı. <laughs> Ya tipe bak ya. Tipini sektiğim. Senin buralarını var ya. Om yaparım, om yaparım, om yaparım buralarına böyle. Böyle kan oturur buraya. Şşt, garson iki bira bize.
Tamam sen içme artık ya. Daha sen pisleştin ya. Bir garip oldu senin.
Git. <laughs> Ya ben senden çocuk istiyorum.
Düzgün konuş benimle.
Çocuk istiyorum. Hemen şimdi burada.
Allah Allah.
Kime diyorum lan ben?
Oğlum düzgün konuş benimle bak ha.
Çişim geldi. Tuvalete gidiyorum. Uzun bir süre gelmem.
Kafanı sikeyim Emir ya. Kafanı sikeyim kafanı. Bok var içiriyorsun bu kadar kıza. Şimdi eve götürsen kız da mundar oldu. Hiçbir işe yaramaz.
Emir? Ne haber?
Selin ne haber ya? Amma uzun zaman oldu be.
Evet, bayağı oldu. Yalnız mısın?
Şansımı sikeyim. Değilim ya. Değilim ya değilim. Bir arkadaşla beraber geldik. Kız. Memeleri var filan.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır?
Ya şey ya.
Hayırdır lan?
Ya ne yapıyorsun ya?
Kim bu kız?
Ya ne yapıyorsun ya? Nil ne yapıyorsun ya? Selin benim arkadaşım, eskiden beraber çalışmıştık.
Hangi konuda çalıştığınız? Hayırdır?
Normal ya.
Neyse, seni gördüğüme sevindim. Kendine dikkat et.
Allah Allah. Ya ne yapıyorsun Nil ya? Allah aşkına geç şöyle. Ya git. Otur.
Götüne mi bakıyorsun lan karının?
Ne götü ya? Se- senin götün varmış. Bak onca yıl birlikte çalıştık. Hiç dikkat bile etmemişim.
Emir, ben benim olanı başkasına yar etmem.
Pis bir sarhoşun oldu senin ya. Vallahi sen pismiş sarhoşun. Bir garip bir şeye dönüştün ya.
Oğlum bak, ben seni kolluyorum. Akıllı ol. Akıllı ol, aklını alırım senin ha. Şşt, garson, iki bira demedik mi lan?
Sikeceğim böyle işi ya. Allah Allah ya. Libido öldü ya. Şuna bak. Ne niye geliyorsun, ne oluyor ya?
Ay. Sen benim erkek arkadaşıma mı bakıyorsun lan? Ha?
Şşş, Nil. Kızım.
Gel buraya.
Nil ne yapıyorsun ya?
Aa, bırak beni manyak kadar.
Yak. Biraz alta çalışın ha. Ama orasına vurma ya.
Dedim sana alkol yaramıyor diye.
Abi alkol bütün kötülüklerin anası. Vallahi bak. Ama niye durdunuz ya? İyi takılıyordunuz, bayağı iyiydi. Kızım ne yapıyorsun? Ah! Değil, değil.
Emir.
Ne güzelsin.
Ya. Hadi gidelim.
Nereye?
Eve gidelim. Hadi. Hoppa. Of çok sarhoş oldum.
Aynen.
Sen de benim gibi beter misin yani beterden ama ben neyse ki yüzümü yıkınca geçiyor.
Aynen. Aynen. Ha.
<laughs> Yerim seni.
Aynen. Burada yatayım ben.
Hayır yatma gel düz gidiyoruz.
Ben burada yatayım.
<laughs> Orada da yatma. Birazcık yolumuz var.
O zaman şuralarda yatayım ya.
Aşkım niye bu kadar oralarda yatmak istiyorsun?
Uykum var ya, anlamıyor musun?
Tamam gidiyoruz ben seni şey ben seni yatıracağım.
Ha?
Ah yapma bak kızacaklar.
Tamam.
Pembe, mavi, yalanlar. Pembe, mavi yalanlar, dolanlar etrafından dolanmalar. Bir kere de doğruyu söylesen de anlatsan gör o zaman. Pembe, mavi, yalanlar.